Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Yine Z Zeyna işte zooba oynuyoruz bugün. T W Q F T N T olan benim.
Ben de Brawl üçlüyüm. Evet arkadaşlar, hazırım diyorum ve hazırız. Ve ilk maçımız başlıyor. Hadi bakalım.
Z nereye gidelim? Ben şuraya gideceğim. Neyse başladım.
Hemen neredesin?
Ben buradayım.
Dur. Dur ben hiç daha heh, bir tane silahım var.
Ya şu korumayı öldür.
A few moments. Heh, tamam doydum. Heh.
Ya bir tane daha takım arkadaş var.
Oo, hemen altın silah aldım.
Bende de altı silah var.
Hmm. O bugün takımdan.
Hmm. Size gel biz birlikte gidelim. O adam bizi beklemez.
Tamam.
Gel gel. Ben buradayım.
Geliyorum bekle.
Ben buradayım.
Geliyorum geliyorum.
Ya ben buradayım. Ha.
Orada altın mızrak var.
Gel gel. Ben buradayım.
Tamam. Geliyorum.
Hadi gel.
Arkadaşlar bu oyunu size de tavsiye ederiz.
Gel. Ya biraz hızlı gelebilsen. Heh.
Geldim.
Gel şuradan çıkalım. Ben buraya çıkışını biliyorum.
Çıktık. Aha. Savaş var.
Bomba at.
Allah ne varsa at.
<laughs> Ne oldu?
Savaş, bomba, mızrak. Obo, oha.
O.
Ne yaptık lan?
Zeynep. Size gel.
Dur şuradaki şeyleri alayım.
Size koruma yaptım buraya.
Nasıl yaptın?
Yaptım.
Ha, bende de var, tamam. Tamam.
Dur seni kurtarayım.
Ben de ben de ok yok.
Buldum.
Abo, hemen kurtar beni.
De hızlı.
<gasps> Şey mi bastım? Karada daha hızlı.
Bir sürü şey çıktı. Sen, sen de şunu al.
Dur şunu alayım. Allah, birisi daha geldi. Ben öylesine vallahi vuruyorum. Çok iyi. Hı. Aa, oradaki şey nedir? Aldım.
Ne fıçı oldum ben. <laughs> Ne şeyin yok mu? Ben fıçı oldum.
Ha, sen benim ne şeyine mi kurtuldun ha? Allah. <gasps>
Ne gel buradan ilk yardım çantası al.
Yaralıyım. Ha, Emre arkadaş beni kurtarıyor. Ay, ayağım kaydı. Aa, Emre şeyler geliyor. Hı. Oo, sen hayırdır? Ben ben hep yaralı oluyorum ya.
Ne sen? Aa, birinci olduk.
Oo, hareket çıktım. Evet.
Ben iki adam vurmuşum. Sen kaç adam vurmuşsun? Beş adam vurmuşsun.
Bir tane kutu geldi.
Neyse arkadaşlar, bu da video sonudur. Bekleyin.
Evet arkadaşlar, birazdan.
Bu da videonun sonudur arkadaşlar.
Abone olup like atmayı unutmayın.
Görüşürüz.
Görüşürüz.